Merhaba, bu videomuzda kullanıcıları inceleyeceğiz. Öncelikle sağ üst taraftan genel ayarlar sayfasını açıyoruz. Genel ayarlar sayfasından kullanıcıların üzerine tıklayıp içerisine giriyoruz. Burada firmanın içerisinde bulunan tüm kullanıcıları görüntüleyebilirsiniz. Bu listede kullanıcıların fotoğrafı, adı soyadı, e-mail adresi, yetkisi, aktiflik durumu ve kayıt tarihi gibi alanlar bulunmaktadır. Bu kullanıcıların içerisine girerek detayında yaptıkları tüm işlemleri görüntüleyebilirsiniz. Sağ üst tarafta bulunan işlem başlığının altındaki büyüteç butonuna tıklayarak detayını görüntüleyebilirsiniz. Örneğin kullanıcı geçmişinde burada işlem başlığının altında yaptığı işlemler, açıklama başlığında ise bu işlemlerin açıklaması yer almaktadır. Aynı zamanda işlem tarihinde gün, ay, yıl şeklinde işlemin tarihi ve işlem saatinde ise bu işlemin saati yer almaktadır. En son giriş yapmışım ben sisteme. Açıklaması ise 2457 numaralı kullanıcı 22.02.2020 gününde saat 13.45'te sisteme giriş yaptı şeklinde bulunmaktadır. Dokümanlardan dokümanları, özet bilgilerden ise bu kullanıcının bilgilerini görüntüleyebilirsiniz. Dosya yüklemek istediğinizde dosya yükle butonuna tıklayarak buradan doküman yükleyebilirsiniz. Aynı şekilde yüklediğiniz dosyalar buradaki dokümanlar tabında yer almaktadır. Tekrar kullanıcılar sayfasına geldim. Kullanıcılar sayfasında sadece firma sahibinin yetkisi olarak bu kullanıcıları pasifleştirebilirsiniz veya kullanıcıları silebilirsiniz de. Buradaki çarpı butonuna tıklayarak kullanıcıyı pasifleştirip firmanın içerisinde işlem yapmasını engelleyebilirsiniz. Silerseniz eğer bu kullanıcı bir daha NetKasam'a sizin firmanıza giremez. Sağ üst tarafta bulunan davet et butonuyla firmanıza yeni bir kullanıcı davet edebilirsiniz. Şimdi davet et diyerek bu alanı inceleyelim. Açılan modalda kullanıcının adını soyadını buradan girdikten sonra alt tarafta mail adresini dolduruyoruz. Buraya girdiğiniz mail adresine bir davet linki gönderilecektir NetKasam tarafından. Alt tarafta yetkisini belirtiyoruz. Kullanıcı tiplerinde oluşturduğunuz yetki burada geçerlidir. Buradan istediğiniz yetkiyi verebilirsiniz. Daha sonra daveti gönder diyerek davet mailini kullanıcıya gönderebilirsiniz. Kullanıcı mail adresinden o maili onayladıktan sonra kullanıcı bilgilerini doldurup firmanıza dahil olabilir. Bu videomuz burada bitti. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.